Ama dinini yaşamaktan utanıyorsun. Peygamber Efendimiz'in sünnetini yaşamaktan utanıyorsun. Kapalı çarşaflı annenden, bacından utanıyorsun. Sakallı şerifli babandan utanıyorsun. Tesettürden utanıyorsun. Giyiyorsun ama bozuyorsun. Giyinmiş çıplak oluyorsun. Onlar diyorlar ki biz bunları böyle direkt açamıyoruz. Bari tesettürlerini ifsad edelim, bozalım, öyle bir yapalım ki bizden bile beter olsunlar. Diyorlar, sen de seve seve onlara uyuyorsun. Pantolon giyiyorsun, tesettürde yok. Daptar giyiniyorsun, tesettürde yok. Makyaj yapıyorsun, tesettürde hiç yok. Topuz yapıyorsun, hiç yok. Topuklu ayakkabı yasak, yok. Yani uygun değil tesettüre. Parfüm sıkıyorsun bir de çıkıyorsun sokağa, o hepten beter. Çünkü artık özellikle erkekleri bir şeylere teşvik böyle yönlendirmek için özel üretim kokular bilmem neler var. Sen onu sürüp sokağa çıktıktan sonra sen de tesettür kalmıyor. Ha, bazıları var mesela rengarenk giyiniyorlar yatak odası takımı gibi. O da tesettür olmuyor. Çünkü dikkat çekiyorsun. Senin dikkat çekmemen lazım. Vücut hatlarının belli olmaması lazım. Senin böyle böyle tahrik edici kokmaman lazım. Eğer bunlar varsa sende tesettür yok sende demektir. Biz kafirlerin adetini hiçbir şeyimize yansıtmamak mecburiyetindeyiz. Ne sözümüze, ne adetimize, ne giyimimize, ne kuşanımıza, hiçbir şeye.